Merhabalar, ben Gülşah Sarıbal. Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Ee, öncelikle Kocaeli Üniversitesi ve bölüm olan Uluslararası İlişkilerin iyi yönlerinden bahsedeceğim. Kocaeli Üniversitesi Erasmus konusunda öğrenciyi çok destekleyen bir üniversite. Yıllık yetmişe yakın öğrenciyi gönderiyorlar ve koordinatörler bunun için yani size ellerinden gel- geldiği kadar yardım ediyorlar. Ee, aynı zamanda okulumuz öğrenci kulüplerini çok destekler. Ee, yıl içerisinde gerek ekstra eğitimler olsun, sertifika programları olsun, öğrencinin ve kulüplerin yanında oluyorlar bu konuda. Bölüme gelecek olursak, bölümüm olan uluslararası ilişkiler genelde okulumuzdan kamuya yönelik bir talep olduğu için kaymakamlar olsun, geçmiş dönem kaymakamları, geçmiş dönem konsolosları, bunları bulup, yani daha doğrusu öğretmenler zaten bir şekilde bağlantılı oluyorlar. Kocaeli Üniversitesi'nden çok fazla kaymakam ve gelecekte yükselebilecek yerlerde olan insanlar oluyor. Bunları getirip bizim sorularımızı yanıtsız bırakmıyorlar. Olumsuz özelliklerinden bahsedecek olursak fiziki olarak bahsedebilirim. Kocaeli Üniversitesi birçoğunuz biliyordur belki, dağın tepesinde kurulu bir üniversite olduğu için insanlar sosyalleşebilmek için aşağı iniyorlar. E, şehir merkezine iniyorlar ve şehir merkezinde de aslında çok da yapacak bir aktivite yok. Ve aktiviteler e, okul tarafından önceden destekleniyordu. Şimdi konserler olsun, sinemalar olsun, bunlar kaldırıldı. Sebebini hala bilmiyoruz.